Öyle şeyler görüyorum ki hiç uyuyasım kalmadı ama çok uykum var. Hepsini izlemek istiyorum. Tek bir anını bile kaçırmak istemiyorum. İnanılır gibi değil. Şimdi gezmeye geldim geminin içinde. Alışveriş yerleri var, çok tatlı. Yani gerçekten düşündüğümden de daha da daha da daha da büyük bir alan burası. Kocaman bir alışveriş merkezi var içinde. Kocaman. Ama çok soğuk. Oyuncakçı var. Yani belki normal bir şey ama ben ilk defa gördüğüm için şaşırıyorum ve bunlar benim en sevdiğim oyuncaklardı eskiden. Bu da gemim. <laughs> Burası da geminin en yüksek noktası. Aa, çok güzel oldu buraya gelmemiz. <laughs> Ay sonunda geldik. Burası Finlandiya. Turku. O kadar uzun bir yolculuktu ki. Ay ama buna değdi yani. Çok güzel bir yer burası. Sonunda inebildik. Ay o kadar uzun geçti ki asla bir daha asla binmem diyebilirim. Yani çok kısa olmalı gideceğim yer. Çünkü çok sıkıldım.
Otele gelmek üzereyim ve saat on iki buçuk. O kadar çok zaman kaybettim ki. Bu sabah da Finlandiya'da uyandım. Dün gece benim için çok zor bir geceydi. Öncelikle oteli çok zor buldum. Ee, Helsinki'ye çok geç geldim. Yani çünkü Turku'dan Helsinki'ye iki saat sürüyor ve e, gemi çok geç gelmişti. Sonrasında otele geldim. Otelin yaklaşık e, bilmem kaç yüz tane binası varmış. Otel değil çünkü yurt yani. Gece işte resepsiyonisti yok. Çılgınca bir yerde zar zor odaya girdim. Şehir bayağı yeşillikti. Her yeri yemyeşil bir yer. Her şey o kadar garip okunuyor ki. Salvatore diye okunuyor ama aslında Capuri diye yazılıyor. Burası şehrin merkezi. Ana merkez burası. Ve şurada küçük böyle satış yapılan yerler var. Şu an şehir güzel gözüküyor, tatlı gözüküyor. Bu pazarda bayağı güzel şeyler var bu arada. Kırmızı meyveleri falan gördüm mü? Çok tatlı duruyor. Uf. Açıkçası tekne turu yapmak istiyorum ama yani dünden sonra gerçekten suyun üzerinde uzun bir süre durmayı istiyor muyum? Onu bilmiyorum. yirmi beş euroymuş tekne turları. Bakın büyük gezi gemileri buraya yaklaşıyor. Hem de direkt şehrin merkezi burası. Bu güzel bir şans yani. Eğer isterseniz buradan daha önceden ayırtılmış biletinizle gelip binebilirsiniz. Çünkü daha önce ayırtırsanız eğer biletinizi ve satın alırsanız işte, daha mantıklı fiyatlara gidebiliyorsunuz. Benim gibi yirmi euroya bulabilirsiniz. Tabii Silja Line'da bulamazsınız. Viking Line'da bulabilirsiniz. Ki hani benim gittiğim de gayet güzeldi. Temizdi. Ama şu an o kadar çok kokuyor ki. Burada çünkü yemek de yapıyorlar. Hatta som-, somon çorbası bile yapıyorlar.
Bu berileri aldım. Ee, kız vardı. Bana nerelisin diye sordu. Ben dedim Türk'üm. Kız da Türk çıktı. O kadar tatlılar ki. Az önce çektiğim yerden yukarıya doğru yürüdüğünüzde Senato Square'ı görüyorsunuz. Burası Senato Square. Gittiğim her yerden magnet topluyorum. Ve <laughs> ne yazık ki bu ülkelerde magnetler yaklaşık beş euro. Kimsenin görmediği köşede orada burada olan yerlerden alıyorum ki e, bazen hani bir doksan euroya falan bulabiliyorum. Ya da bir buçuk euroya. Sağa döndükten sonra karşınıza bir cadde çıkıyor. İşte o cadde alışveriş caddesi buranın. Ben de bir gezmek istedim. Bakalım sezon sonu indirimleri nasılmış. Bir de şöyle bir şey var. Özellikle bu ülkelerin kendi markaları oluyor. Böyle genel olarak da çok güzel pamuklu ürünler. Eğer uygun fiyatlara bulabilirseniz geldiğiniz zaman da indirim olduğunda çok memnun kalacağınız şeyler bunlar. Bakıyorum arada gezmişken, hazır gelmişken de. Çünkü bazen yüzde yetmiş indirimler falan oluyor. Yani yeterince güzel fiyatlar. Az önce hemen hemen aynı yaşlarda olduğum iki kıza şey sordum. Dedim ki burada tarihi ve turistik olarak nereye gideriz? Düşündüler düşündüler. Deniz kenarına gidebilirsiniz. Bir tane beyaz kule var ki size çektim onu. Ee, oraya gidebilirsiniz. Ve buraları gezebilirsiniz falan dedi. E dedim bu kadar mı? De bu kadar. O yüzden e, burada pek bir tarihi turistik beklentiniz olmaz. Turistik bir şeyler bulabilirsiniz. Ama tarihi zor gibi. Esasen şaşırdım. Bence bir sıkıntı var. Benim de bilmediğim ve görmedim. Ve büyük bir ihtimalle gidene kadar da göremeyeceğim bir şey, bir sorun var şu anda. Çözemedim. Belliydi zaten bunun olacağı. O kadar yağmur yağıyor ki. İşte bakın burası da var. Tarihi ve turistik. <laughs> Ve gerçekten yok yani, çıldırmak üzereyim. Ama olsun. Şey olarak çok sevdim ama. Yani insanları sevdim, çok sevdim. Burada tiyatroları var. Sebebini bilmediğim şekilde şu binadan çok etkilendim. Çok görkemli, çok gösterişli, çok mükemmel değil mi? Şimdi ben Türk bir aileyle karşılaştım. Ee, onlara sordum, dedim burada nereye gidebilirim? Hani gezebilirim. İki tane daha kilise varmış görmediğim. Onun dışında bana şuraya da gidin diyemediler. O yüzden <laughs> başka gezeceğim bir yer yok gibi. Ve bunları e, akşama kadar büyük bir ihtimalle görürüm bugün. Ama e, bir deneyim olsun, bir göreyim diye Design District diye bir yer varmış burada ve normalde bu hani bildiğimiz işte bu Soğuk yerlerin güzel markaları diyeyim. Ee, hep orada toplanmış. Hani alışveriş caddesinin dışında asıl bu Design District varmış. Fakat benim yarın sadece ve sadece yarına sıkıştırabileceğim bu yere gidip görme isteğim oluştu. Bakın pazar günü sokakta kimse yok. Sanki şey böyle korku filmi. Şu an Design District'i göremedim. Yani burasıymış ama büyük ihtimalle yarın hayat daha renkli olacak. Hava o kadar kapalı ki. Hayır, o kadar yere gittim, ne yağmurlar gördüm ama bu kadar karanlık değildi. Burası Rila. İkinci el ürünlerin satıldığı ve kafesi olan bir yer. O kadar tatlı ki. Şuna bakın. Bu caddede o kadar fazla var ki ikinci el. Şaşırdım. Bahsettikleri e, Fashion Design District'te. İnanılmaz. Hoşuma gitti. Kullanatçı değiller. Nereye gidersem gideyim kapalı olacağından ben de dedim ki Church'e gideyim. Şurada bir tane yolda giderken kilise görmüştüm. Kırmızı kızıl kilise. Oraya gideceğim. Bahsetmişlerdi. Sanırım o yani. İşte burası. Kırmızı kilise. Söyleyeyim, bunu buradan daha iyi görebileceğimiz bir yer yok. Az önce yolda yine birine sordum, dedim bu kiliseye ben nasıl girebilirim? Şu anda dedi ee, tekrar e, yenileme aşamasında. O yüzden e, şu anda yapabileceğim bir şey yok. Zaten gitsem de gezemeyecekmişim. Ben de çok yaklaşmamıştım. Oraya kadar yürümediğim iyi oldu. Çünkü gerçekten artık çok yoruldum. Oh, yine yağmur yağıyor. Gerçekten yeter. Hani böyle şey şey yağıyor ama böyle sinir edecek şekilde yavaş yavaş usul usul beş dakika. Ya bir kere de deli gibi ya bir yere oturayım ben. Ondan sonra sal artık. Gözüken o ki bol bol sokakları gezeceğiz. Hazır vakit varken ve benim henüz uykum da gelmemişken akşamüstü görmek istedim. Aslında saat sekiz ama havanın yine kararacağı yok zaten. Her şehrin kendine göre bir filtresi var sanki. Mesela bu şehirde soluk bir filtre var yani.
İşin aslı geldiğimden beri çok fazla yer göremedim. Ben de farkındayım ama çok fazla yerde yok. Ee, bu yüzden daha böyle yerel, küçük yerleri gezmeye çalıştım. Yani bölgeleri diyeyim. Şimdi bir tane bundan, bir tane de bundan alıp en azından yarını daha dolu dolu geçirmeye çalışacağım. Açık hava sineması var. Çok güzel. Ben gitmeyeceğim demiştim ama büyük bir ihtimalle yarın erken uyanıp e, bu adaya gideceğim. Adayla ilgili pek bir detay bilmiyorum. Yarın öğrenip size de anlatacağım. Daha sonra bahsedeceğim e, şehir kartıyla adaya ücretsiz gidebiliyorsunuz. Yani normal ödemesi yaptığınız kartla gidebiliyorsunuz. Şehri daha güzel izleyebileceğiniz bir yer var. E, Touristic Information alanı diye bir yer var burada. E, tam olarak pazarın şu tarafında kalıyor. Ve onun üstüne tırmandığınızda burası ayaklarınızın altında. İşte böyle. Gerçekten bu dilden hiçbir şey anlamıyorum. Size şu kadarını söyleyebilirim ki bu tarafta müthişmiş. Yani şehrin bu tarafını çok fazla görmemiştim. Şimdi eve dönüyorum. Yani otele. Burası gerçekten çok güzelmiş. Şehrin bu kısmı bambaşka bir yermiş. Bayağı bayıldım. Bayağı bayıldım. Gerçekten ben burayı sevdim. Özellikle az önce şehrin diğer tarafını gördükten sonra, yani merkezin bir tık uzağına gittiğinizde inanılmaz güzel bir görüntüyle oturabiliyorsunuz. Yani bambaşka bir havası var. Selam. Bugün benim Finlandiya'daki e, ikinci günüm. Normalde yarın gidiyor olmam gerekiyordu ama yeni bilet aldım ve iki gün daha fazla kalacağım. Daha doğrusu toplam işte burada uyuduğum gün sayısı dört olacak ama ama yarın Tallinn'e gidiyorum, Estonya'ya.
Ee, sadece sekiz saat yanılmıyorsam orada kalacağım. Ve daha sonra, e, yine buraya geri döneceğim. Şimdi ben, e, dün gitmeye çalıştığım Design District'e gittim. Fakat ben dün yanlış yere gitmişim. Burası, yani şu an bulunduğum yer Design District. Ama normalde ben ikinci elcilerin olduğu yere gitmişim ki ben ikinci el, e, gezmeyi çok severim. Ama dün de kapalı olduğu zaman da gitmişim. Hatta birazcık dedim ki burada Design District nerede ya falan. Burasıymış, buldum. Şimdi, e, buraları bir keyifli keyifli gezip daha sonra, e, başka bir plan uydurmaya çalışacağım. Çünkü zamanımız çok. Hızlı da olmaya gerek yok. Rahat rahat gezeceğiz. Şimdi size Finlandiya ile ilgili bilmeniz gereken garip gerçekleri anlatacağım. Birincisi, Finlandiya'da gece dokuzdan sonra alkol satılmıyor. Akşam yani. İkincisi, şu anda birçok dükkan kapalı. Saat on birden sonra açılacak. Üçüncü ve dördüncüleri daha sonra öğreneceğim. Ama değişik alışkanlıkları olan bir yer. Çok şaşırdım. Aslında çok güzel mağazalar gördüm ama saat on birde anca açılacak. Yani merak ediyorum çünkü o tanıştığı Türkler yani gezmeden gitmeyin dedi. Açıkçası burada birazcık daha zamanımın olması benim için iyi oldu. Bu arada böyle çok fazla ülkeye aynı anda tek çıkışta gezdiğinizde artık kafanız şey oluyor, karışmaya başlıyor. Ben bugün nerede uyandım, ben bugün neredeyim diye. Yani bu çok komik bir duygu, evet, çok anlaşılır değil. Ama bir, yani bir gidip geliyorsunuz. Bazen çok yoruluyorum ve hani hop ben neredeyim, aa ben neredeyim diye uyandım oluyor. Ne oluyor artık, delirium seviyesi mi artıyor, ne oluyor? Yok ya, burası benim dün geldiğim yer değil gibi. Ay bir benziyor bir benzemiyor ya da her yer birbirine benziyor. Çok emin olamadım, videoları kontrol edeceğim. Bunu büyük ihtimalle hatırlarsınız. Ay bir an önce açılsa da içeriye girsem. İşte bu etiket. Bu etiketin olduğu tüm mağazalar Design District adı altında toplanıyormuş. Asıl olay oymuş. Tabii ben bunu anlayana kadar biraz zaman geçti.
Şimdi adaya geçiyorum çünkü yapacak hiçbir şey kalmadı şehirde. Ve bu yani devletin kendi deniz aracı. Bununla adaya ulaşım sağlayabiliyorsunuz ve diğer tekne ücretlerine göre çok uygun çünkü on altı euroya falan götürüyorlar özel şirketler. Bu ise toplu ulaşım. İşte geldik. Şimdi buradaki tüm topluluk ve ben adanın merkezine gidiyoruz. Açıkçası bu adayla ilgili hiçbir şey araştırmadım. Bu yüzden ne öğreneceksem orada öğreneceğim. Bu bir tur değil. Sorarak <laughs> öğrenmek zorundayım. Burası adada bulunan kilise. Şöyle söyleyeyim, buraya geldiğimden beri gördüğüm hani en tarihi yer burası. Ve gayet de bu arada önemli bir yermiş. Herkes zaten kafeler bölgesi burası diye söylüyor ama burası bir ada yani. Kafe diye gelmezsin.
Şimdi ben bunun sonuna kadar gitmesem içimde kalır. En sonuna kadar görelim. Arkası da var ama sanırım inilmiyor. Denerdim de şimdi. İşte iyice kimsesizleşmeye başladı. Ben en iyisi geldiğim yere geri döneyim. Ben tam olarak durumu anlayamadım. Burası neresi? Ben nereye gezdim o zaman? Ben nereye gezdim o zaman? Her yer kale şu an. Her yer. Adayı full kale olarak inşa etmişler. Şimdi buralarda bu sıcakta bayılmadan önce adada bir yere oturup bir şeyler yiyip içeceğim. Yemek yoksa içeceğim. Çünkü yani bugün inanılmaz sıcak. Artık adadan dönüyorum. Bugün, e, Finlandiya'daki ve bu birleşik gezimdeki son günüm. Bununla ilgili plan yapıyorum, yapıyorum. Diyorum ki ne yapsam, tekrar görmek istediğim iki üç yer var. Oralara gidip otele dönüp bir an önce valizimi hazırlamak. Evimi çok özledim. Gerçekten çok özledim. Evde uyumayı çok özledim ve hani neredeyim ben diye uyanmamayı özledim. Bu oluyor ama her şey çok güzeldi. Yolda gezerken bir tane daha kilise buldum. Bunu da tarihi bina olarak söylemişlerdi. üç dört tanesinin arasında vardı. Ve denk gelmemiştim. Son güne kısmetmiş. Bu gidişle her şeyi bugün görüp gitmiş olacağım.
Bu parkta akşamları insanlar bir örtü serip üstünde çok güzel yemeklerini yiyorlar. Çıkışımda bir konsere denk geldim. Şimdi geçtiğimiz günlerde deniz kenarında gittiğim o güzel yere gitmeyi düşünüyorum. Allah'ım, burada karşıdan karşıya geçmek tam bir bela. Bugün resmen üşüme rekoru kırıyorum. Artık gerçekten donuyorum. Ama yani bu sorumlusu da ben değilim çünkü bir anda sıcak oluyor, bir anda soğuk oluyor. Yani insan olan anlamaz ne olacağını havanın. O yüzden bu konuyla ilgili yapabileceğim hiçbir şey yok. Buz gibi çünkü yani. Geçenlerde oturduğum yere tekrar geldim. Aynı yerde oturmayacağım, bir değişiklik yapacağım ama buraya bayıldım ya. Burası çok güzel bir yer. Çok merak ediyorum insanlar, yani şu an yazdayız. Bu zamanda denize girebiliyor mu burada? Ya çünkü ben giremem mesela bu soğukta. Diğer gittiğim yerlerde bile hani birkaçında Norveç'te falan girilirdi de burası imkansız gibi ya. Yaklaştıkça daha da güzelleşiyor. Ya bu kısmını çok beğendim. Yani şehrin burası bambaşka bir yer. Ee, şimdi burayı da bırakma zamanı. Buradan da gidiyorum. Ama bence benim yolum Helsinki'ye tekrar düşecek. Çok güzeldi. Çok güzel. Tekrar görüşmek üzere.